Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ben tesettürsüz bir bayanım fakat namazlarımı kılıyorum. Tesettürsüz birinin kıldığı namazlar geçerli midir? Kıymetli kardeşim, ibadetler farklı farklıdır. Bunların Allah katındaki değeri de farklıdır. Sizin namazlarınız kabul olmaz diye bir şey yok. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kötülüklerden alıkoyar buyurmaktadır. Hakkıyla kılındığı zaman bir namaz bütün kötülüklerden müminleri alıkoyar. Şayet siz namaz kılıyor ve Allah'ın diğer emirlerini yerine getirmiyorsanız bu namazınızın eksik olduğu anlamına gelebilir. Ya da kamil manada an, anlamadığınızı ya da kamil manada kılınmadığını gösterir. Hiç kabul edilmez denemez. Allah ibadetlerimizi kabul edebilir. Ancak hakiki manada doğru bir ibadet olabilmesi için o ibadetin gereklerini yerine getirmek de gerekiyor. Çünkü e, namaz bütünüyle Allah ile yaptığımız bir akitleşmedir. Yani biz ona kulluk edeceğimize, ona boyun eğeceğimize, ona teslim olacağımıza dair ve bütün hayatımızdaki boş işleri, Allah'ın razı olmadığı işleri terk edeceğimize dair her namazımızda Rabbimize söz veriyoruz. Namazda böylesine söz verirken e, tesettürümüze dikkat etmezsek bu, bu namazda verdiğimiz sözümüzde boşta kalır, askıda kalır. Yani evet, ibadetimiz kabul edilebilir. Ancak o ibadetin Allah katındaki değeri verdiğimiz sözü yerine getirmekle e, önem kazanacaktır. O halde tesettürünüze de bürünmeniz ibadetlerinizin kabule yakın olmasını olmasının bir ölçüsü olabilir. Yani ibadetleriniz Allah katında e, reddedilmez, kabul edilebilir. Bunu Rabbimiz bilir. Ancak her ne olursa olsun bir mümin Allah'ın emirlerinin bir kısmını yerine getirip bir kısmını terk etmemelidir. Çünkü bu ayette nehyedilen bir durumdur. Yani ayetlerimizin bir kısmını inanıyor, bir kısmına inanıyor da bir kısmını red mi ediyorsunuz şeklindeki hitaba muhatap olmuş olursunuz. Eğer iman ediyorsanız her halinizde Allah'a ibadetinizde ona bağlılığınızı, sadakatinizi ortaya koymanız gerekir, samimiyetinizi ortaya koymanız gerekir. Eğer tesettürünüze dikkat etmezseniz ve hele hele tesettürü bırakın, açık saçık bir haliniz varsa yani açıklıkta ileri boyutlara gitmişseniz Allah korusun birçok insanın da günahına neden olmuş olursunuz ve o zaman da kılınan namazın Allah katında değeri nasıl olur? Siz bunu kendiniz düşünün, neticesini mutlaka kendi kafanızda şekillendireceksiniz. O halde kardeşlerim, Rabbimize kullukta her yönüyle itaat yapmaya çalışmalıyız, itaat etmeye çalışmalıyız. Bir kısmını ibadetlerimizde uygulayıp bir kısmını terk etmek caiz değildir. Bütünüyle Allah'ın emirlerine göre yaşamak üzerimize farzdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.